Tek bir Rabbin var. O sana diyecek ki sen büyüksün. Hangisi doğru? On bin kişi sana gelip sen küçüksün diyor. Sen hiçsin diyor. Sen çirkinsin diyor. Ama tek bir kişi, senin Rabbin, senin önünde olup sana diyor ki sen güzelsin, sen değerlisin. Bu yeter değil mi? Bu gerçek. On bin kişi yalan atıyor. On bin kişi. Ama Tanrı ne derse bu gerçektir. Bu gerçektir. Değil mi? Öyle. Yani Rabbin önünde biz bu kadar değerli olduk. Rab bunu yaptı. Bu lütfuyla oldu. Biz buna karşı bir şey yapamayız. Rabbin çalışmasına sadece inandık ve bu onun yaptığı işlerini tamamen sevinerek kabul ettik ve bu yaptığı, bu işleri yaptığı kişi Rab olarak sen Rabbimsin, sen beni yarattın, sen beni kurtardın diye onu kabul ediyoruz. Sadece bununla böyle değerli olduk. Rabbin önünde değerli olduk. Bu doğru. Biz çok değerliyiz. Evet. Beni tekrarlar mısınız? Ben Rabbim önünde çok değerli biriyim. Ben Rabbin önünde çok değerli biriyim. Ben Rabbin önünde çok değerli biriyim. Evet, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Evet. Sonra bize öğrettiği Rabbin duası devam ediyor. Burada bitmiyor. Devam ediyor. Onun bize öğrettiği duasına bakarken tamamen kendimizi daha da iyice anlayabiliriz. Bazen insanlar var ya, bazen kendilerini bazen pek tanımıyorlar. Değil mi? Pek bazen tanımıyorlar. Bizden bizi yaratan, bizi seven Tanrımız biz daha iyi anlıyor, tanıyor değil mi? O ne derse bu doğru. Ya bana göre ben değerli değilim diyebilirim. Ama Rab bana ne diyor? Sen değerlisin. Hangisi doğru? Hangisi daha gerçek oluyor? İsa'nın söylediği söz değil mi?
Ya şimdi dua öğretirken devam ediyor. Burada ben her Rabbin duasını yaparken şimdiden sonra yapacak, bakacak yerlerde kendimi her zaman her Rabbin söz, Rabbin e, duasını yaparken gerçekten kabul ediyorum. Her an, her zaman bugün bize gündelik ekmeğimizi ver diyor. Bunu, bunun için dua et diyor. Bugün bize gündelik ekmeğimizi ver diye dua et diyor bize. Ben nasıl biriyim? Ben nasıl biriyim? Tanrı ile beraber olduğumda çok mutlu olun, olayım. Ekmek olmasa da o kadar kötü olmuyorum. İnsanları bana karşı, herkes bana karşı duruyor. Sabahtan akşama kadar insanları bana bir türlü sözüyle saldırmaya çalışıyorlar. Ama ben Rabbimle birlikte olduğum sürece hiçbir şekilde kırılmıyorum. Hiçbir şekilde kötü duruma düşmüyorum. Ama Rab İsa Mesih'le birlikte olmadığım sürece nasıl biriyim? Bir tane ekmeğim olmadığı için, ekmeğim olmadığı için hemen düşüyor. Bunun için diyor. Yani Rabbin duasında ilk başta çok harika bir şey bize dua et diyor ya. Yani bunlar gerçekten e, ederek de yani bunları e, İsa'yı pek sevmeyen, bazen biz pek sevmiyoruz ya. Günah işlerken biz İsa'yı severek yapmıyoruz ya, değil mi? Yapmıyoruz. Ya pek şey e, sevmeyerek de e, bazen vakit geçiriyoruz ya. Böyle devam edebiliriz. Böyle olduğumuzda, olduğumuzda Rab bizimle birlikte olacak yeri bulamaz. Bunun için Rabbimizle ayrı duruyoruz. İmanlı olarak ayrı duruyoruz. Ayrı durduğumuzda hemen düşebiliriz, hemen kırılabiliriz. Öyle oluruz değil mi? Böyle olduğumuzda yine de yine de Rab seninle ayrı olsam da yine de ben o kadar zayıfım ki ne kadar zayıf olduğumu gösteriyor. Bence bu dua, dua, duada gösteriyor. Yani seninle ayrı olduğumda çok zayıfım. Ekmek olsam hemen düşüyorum. Hemen çok kötü duruma düşüyorum.
Ben böyle biriyim. Bunu kabul et diyor. Bunu dua et. Yani siz hatırlıyorsunuz. Yani İsrail halkı Mısır'dan e, Rab Musa'yı kullanarak, Musa'yı kullanarak Mısır'dan çıkarttı, kurtardı ve çölde kırk sene orada yaşadılar. kırk sene. Siz İncil'de, kutsal kitapta görüyorsunuz ki, okuyor, okuyabilirsiniz ki çölde kırk sene boyunca Musa hep Tanrı'ya bakıyordu ama İsrail halkı her zaman Tanrı'ya bir türlü isyan ediyorlardı. Yüz çeviriyorlardı. Böyle. Ama aynı zamanda Rab kırk sene boyunca onlara yemek verdi. Ekmek verdi. Çölde. Yani bizim Tanrımız var ya. Kendisi bizimle olmak istiyor ama biz onu reddedebiliriz. Reddediyor ama yine de kendisi burada, biz burada yine de bu durumda düşüyoruz. Bize göre bizim, bizim, bizden kaynaklanarak, Tanrı'dan asla kaynaklanmıyor. Bizden kaynaklanarak oluyor. Bu durumda bile ekmek vermek istiyor. Bunun için gündelik ekmeği ver diye dua et diyor. Aslında daha önce sekizinci ayette ne diyor? sekizinci ayette ne diyor? Siz onlara be- benzemeyin. Çünkü babanız nerele gere- gereksinmeniz olduğunu siz daha ondan dinlemeden önce bilir diyor. Değil mi? Bizim nerele gerek olduğunu biliyor. Olduğumuzu biliyor. Vermek istiyor. Ama biz Tanrı'yı reddediyoruz, istemiyoruz. O zaman ayrı duruyoruz. O an bile, o an bile ekmek vermek istiyor. Ve Tanrı ile birlikte olmadığı sürece ekmekten hemen düşecek biri olduğu için ya sana vermek istiyorum diyor. Beni anladınız değil mi? Böyle birisi biz. Tanrı olmadığı sürece zaten hiç oluruz. Biz kötülükten bahsediyoruz bazen, değil mi? Kötülük yani eski antlaşmaya göre şey olarak, İbranice olarak şöyle çevirebiliriz. Kötülük şey sinek. Sinek. Başka yerde sineklerin krallığı anlamına geliyor. Baal Zebul diyorlar ya, Baal Zebul. Sinek, sineklerin kralı anlamı oluyor. Sinek, sinek. Sinek var ya, sinek. Sinek. Sivrisinek değil. Sinek, sinek var ya, sinek.
Sinek. Burada sinek yok da. Sinek çok zayıf. Çok zayıf. Ama bakın, şeytan, şeytandan bazen siz düşünebilirsiniz ki ben şeytandan yenilebilirim ama asla asla sivri, e, sinek olan kötülük tarafından yenilemem. İmanlı olarak diyebilirsiniz. Ama size diyorum, daha sonra çıkacak, daha sonra çıkacak bugün, çıkacak da. Sinek bile yenemeyiz. Bunun için Tanrı ile ayrı olduğumuzda şöyle dua et diye devam ediyor. Ne diyor ondan sonra? Bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi sen de bizim suçlarımızı bağışla. Ben seninle ayrı olduğum, olduğum zaman da sen beni bağışla. Çünkü bağışlanmazsak hep yüreğimiz bir türlü cesaret bulamıyor Tanrı'ya yakınlaşmaya. Bağışlanıyor. Yani düşününüz ya, küçük çocuk var ya, siz, sizin küçük çocuğunuz var ya, çocuklarınız var. Bunlar var ya, babasına, annesine bir şey suç işledi. Ama ben tamamen oğlum gel seni bağışlıyorum deyince cıplanmaya başlıyor değil mi? Ama olmadığı sürece nedense benden çekiniyor değil mi? Aynen bunun gibi biz her zaman bağışlanmamız gerekiyor. Bağışlanmamız. Siz Tanrı'dan uzaktasınız, yine bağışlanacaksınız. Tanrı seninle birlikte olmak istiyor. Sen onu reddediyorsun ama yine bağışlanacaksınız. Bunun için dua et diyor. Sen buna ihtiyacın var diyor. Ondan sonra ayartılmamıza izin verme. Ne demek oluyor? Ayartılabiliriz. Ayartılabiliriz. Şimdi İsa ile birlikte olduğumuzda kimse gelip bizi ayartamaz. Kimse gelip bizi, bizi ayartamaz. Şeytan bile gelse de bir şey yapamaz. Ama ne zaman ayartılıyoruz? İsa ile uzak olduğumuzda. Yüreğimiz başka yerde. İsa'yı pek istemiyoruz. Böyle. Böyle. Yine devam ediyor. Bizi kötü olandan kurtar. Kötü olan kimdir? Şeytan, kötü ruh. Bunlardan bahsediyor.
Sen Tanrı'nın çocuksun. Sen Tanrı'nın çocuğun olduğu için şeytanı tamamen yeneceksin demiyor. İsa Mesih yendi. İsa içinde biz de yendik ve cennette olacağız. Ama bu dünyada biz ayrıltılıyoruz. İsa ile beraber olmadığımızda ondan sonra onun elinde olup eziyet oluruz. Kötü, şeytan, her şey Tanrı'nın çocuğuyuz. Bu şimdi imansızlara değil, imanlılara öğreten duası değil mi? İsa'nın öğrettiği duası değil mi? İmanlılara bunu böyle dua ediyor bize değil mi? Kötü olandan kurtar diyor.
Peki.
Kötü olandan.
Peki.
Sineklerden kurtar. Çünkü sineklerden daha zayıfız. Yeşaya kitabında Yakup'a diyor ki, yani 그 şey peygamber sözü var. Yakup sen İsrail'den bahsediyor. İsrail sen su neci? Sürüncansın. Sürüngen değil. Soluncansın. Doğru mu?
Solu,
Solucan.
Soluncan.
solu, solu, solu.
Solucan.
Solucan.
Heh.
Solucansın. Solucansın. Solucan.
Sokulcan.
Solucan.
Bizde sokulcan.
Solucanla çocukluğunuzda solucanla bir kı, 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 şaka yapan var mı aranızda? Ya. Başka yok mu?
Balık, balık, balıka o.
Hmm. Yani ben böyle 그 balık tutmak falan ben pek şey bilmiyordum. Sadece 그 tuz var ya, tuz. Tuz. Solucan neredeyse ah tuz şey koyuyorum o zaman bunu yapmaya başlıyor. Bunu yapmaya başlıyor solucan. Ondan sonra son nefes <laughs> almaya başlıyor. Ah, en son ölüyor. Çok acımasız bir değil mi? Sadece tuz ile. O kadar zayıfsın Yakup, İsrail sen. Ama seni tamamen bu hasat makinesi yapacağım diyor. Hasat makinesi. Kutsal kitapta var. Bu ayet var. Ben tamamen Türkçe'ye çevirmiyorum da şu anda. Hasat makinesi. Solucansın ama burada ne, ne oluyor? Seni bu kadar güçlü yapacağım demiyor. Bir gün seninle birlikte olacağım.
Sen devamlı solucansın. Ben olmadığım sürece solucansın. Sinek geliyor. Sinek var ya, sinek. Solucan. Kim ye, kim şey kavga edince kimi yenecek değil mi? Solucan yine şey, sineklerin yemi oluyor. Sineklerin yemek yemeği oluyor. Değil mi? Öyle olacak. Yani bu kadar zayıfız. Bunun için yani bizi kötü olandan kurtar diye dua et diyor. Çünkü egemenlik, güç ve yücelik sonsuzluğa dek senindir. Bu Rabbin duası bize öğrettiği. İsa Mesih'in bize öğrettiği Rabbin duası. Rabbin duası. Evet. Şimdi ilk başta aa, biz omuzumuzda çok güç güç girdi ya. Güç. Aa ben böyle biriyim. Ya ben ya başkaları yapamaz. E, onları beni e, küçümseyebilir ama Rab beni çok büyük görüyor. Ya Rab Baba Tanrımızın ismini ben yüceltebilirim. Hiç kimse yüceltemezse ben yüceltebilirim diyerek şu ama aniden yemek olmasa, şey olmasa diyen biriyiz ben, biz. Demek ki biz imanlı, imansızları çok basit ama imanlı çok karışık varlık oluruz. İmansızlar var ya, bilmeyerek sadece solucan olup şeytan tarafından her zaman eziliyorlar maalesef. Şeytanın etkisi altında her zaman. Onlara haberi yok. Kendileri bunu yapıyor. Yani mesela uyuşturucu kullananlar var ya, bunları diyecekler ki ya ben o bir türlü bağımlı oldum, ya bir türlü bunu bir türlü bırakamam diyorlar. Ama mutlaka şeytanın etkisi var her yerde, değil mi? Bu doğru değil mi? Şeytanın etkisi var. Onlar haberi yok. Haberi yok. Haberi yok. Değil mi? Yani onlar sadece solucan olarak devam etmek istiyorlar. Bunun için Tanrı onlara yardım edemez. Ama biz iman ettik İsa'ya. Ondan sonra İsa bizimle birlikte olmak istiyor. Ve onun birlikte olmasıyla biz hasat makinesi oluruz. Tamamen. Hı? Şey var ya, buğday olsun. Ondan sonra neydi bu? Arpa olsun. Bunları getiriyor. Bunu sen, senin elinde bunu şey, çıkartmaya, kabuğu çıkartmaya çalış. Saate kaç tane yapacaksın değil mi? Kaç tane yapacaksın? Ama bu şey hasat makinesi var ya, yapıyor ya. Ondan sonra devamlı burada şey çıkıyor. Değil mi? Tane tane. Bunları şey un fabrikasına götürüp hemen un yapıyorlar ya. Değil mi?
Ben sadece bir solucanım. Biz sadece bu böyle solucanız. Ama Tanrı bizimle birlikte olduğumuzda olduğunda tamamen biz hasat makinesi oluruz. Hasat makinesi. Aynen böyle biriyiz. Çok değişik, çok karışık biriyiz. Tuhaf biriyiz. Hepimiz imanlı. İmansız olsak çok basit olacaktı. Onların kendi elinde ne varsa, kendi cebinde ne varsa ben güçlüyüm diyorlar. Ama şeytana göre herkes solucan. Değil mi? Tanrı'ya göre de aynı. Solucanlar. Zavallı. Zavallı. Ya bunun için ben gerçekten Hristiyanları öldürerek, öldürerek hep Hristiyanları düşman alan biri varsa onları asla asla biz düşman almıyoruz. Çünkü onları zavallı solucanlar. Bilmiyorlar, haberi yok. Şeytandan aldandığını bilmiyorlar. Devamlı şeytan onları aldatarak bir şey yapıyor. Haberi yoklar. Bunun için asla asla biz düşman almıyoruz. Sadece onlar için dua ediyoruz, devam ediyoruz. Nasıl biriyiz? Biz de solucanız. Ama Tanrı, İsa Mesih birlikte oluyor. O zaman bizi kullanarak Baba Tanrı'yı yüceltiyor. Bizi kullanarak onun egemenliği yeryüzünde yayıyor, yayılıyor ve gökte olan Baba Tanrımızın isteği olduğu gibi yeryüzünde de bizi kullanarak. Tam tersine İsa güçlü ama asla asla biz olmadan hiçbir şey yapamaz. Bugün size imansızlar biri size gelir bir şey sorabilir size. Ya Tanrı yaşıyorsa, Tanrı yaşıyorsa dünyada ne kadar bir kötü işler oluyor? Ya gerçekten insan insan değil hayvan gibi yaşıyorlar diye size sorabilir. Siz ne diye cevap vereceksiniz? Ben şöyle cevap verebilirim. Tanrı çok güçlü, her şey yapabilir, her şey yapar. Mesela, mesela şimdi dünya dönüyor değil mi? Dünya dönüyor. Dünya dönüyor. Biz bunu döndürmüyoruz. Melekler bunu yapamaz. Değil mi? Melekler bunu yapamaz. Ve dünya varken ay yine dönüyor. Değil mi? Dünya ve dünyada dönüyor. Ee, çok karışık ya. Çok karışık. Ve bunlar böyle şey bir güneş sistemi oluyor. Ondan sonra galaksi var ya, galaksi, galaksi.
Galaksi. Türkçe öğrendim de unuttum ya. Çeşit çeşit şey var ya. Çok büyük. Evren çok büyük. Bunları melekler asla asla bunu yapamaz. Tutmaz. Devam ettiremez. Tanrı kendi gücüyle direkt bizzat bunu yapıyor. Tanrı bunu yapıyor. Mutlaka hepimiz dokunarak, evet hastalık ne varsa, şey ne varsa Tanrı bunu yapar. Ama Tanrı'da bir kural var ki, çünkü sevgi kuralı diyebiliriz. Kural var ki, bizimle birlikte olup, bizi severek, bizim sevgi içinde olup, bizi kullanarak, imanlı kardeşleri kullanarak, bizi kullanarak bu işi yapıyor. Bunun için Tanrı da bu dünyada çok çok kısıtlıyor. Tanrı bu kadar büyük, güçlü ama dünyada mutlaka bir, bir boru var ya, onun borusu. Bu borusu olmadan kendini gösteremez. Bu borusunu tamamen büyütmek gerekirken daha da küçümsüyoruz. Daha da. Yani hep biz de Tanrı'ya yol vermek gerekirken, yer vermek gerekirken bunu yapamıyoruz. O zaman güçlü Tanrı hayatımızda bir şey yapamaz. Zaten bunun için dünyada Tanrı'nın işlerinden şeytanın işleri daha çok var hala bu dünyada. Siz biliyorsunuz şeytan yenildi. Tamamen yargılandı. Ama hala onun işleri, Tanrı'nın işlerinden dünyada daha çok görüyoruz. Bunun için bazen ateistler var ya, ateist. Onlara Allah ediyorlar ya. Tanrı varsa böyle işler neden oluyor? Ben diyorum şeytan yapıyor diyorum da. Onlar pek şeytan, Tanrı falan kavramıyorlar ya. Neyse, neyse. Tanrı bunu yap yapmıyor. Şeytan yapıyor diyorum ben. Ama yine de bakın gerçekten gerçekten biz